Ankara Pursaklar'da temiz havayla çevrili arsa üzerinde yükselen projemizde yirmi sekiz adet ve üç tipten oluşan özgün tasarımlı villalar yer almaktadır. Her seçkin mülk sahibine mahremiyetin ön planda tutulduğu villalar tasarlanmıştır. Ayrıca villalarımızın güney cephede olması sayesinde gün ışığı ve doğal havalandırmadan maksimum düzeyde faydalanabilirsiniz. Bunun dışında Ankavia villa sahiplerini neler mi bekliyor? Şehrin karmaşasından uzak ama her şehre neredeyse beş dakika uzaklıkta olmak istemez miydiniz? Öyleyse bu evler tam size göre. Çünkü Ankavia villaları havaalanına yalnızca beş kilometre uzaklıkta. Herkesin ihtiyaç duyduğu okula, hastaneye, alışveriş merkezine ve tiyatroya yakınlığı sayesinde eğitim, sağlık, sosyal ve kültürel birçok ihtiyacınızı kolaylıkla karşılayabileceksiniz. Dört tarafı yeşil alan olan projemizde, mekanın içinde dahi kendinizi ferah ve huzurlu hissedebileceğiniz ölçekte tavan yükseklikleriyle geniş yaşam alanları tasarlanmıştır. Dört mevsim keyfini sürebileceğiniz kış bahçesi, kış aylarında içinizi ısıtacak şömine, yaz aylarındaysa suyun serinletici ve rahatlatıcı etkisini evinizin içinde hissedeceğiniz biçimde konumlandırılmış yüzme havuzu, kahvenizin kırk yıl hatrına hatır katan sunumlar yapabileceğiniz geniş, bahçe ve havuz manzaralı balkonlar, kalabalık misafirlerinizi rahatlıkla ağırlayabileceğiniz özgün, kullanışlı ve şık salonlar, misafir ve çocuk odası dahil tümünde kişiselleştirilmiş banyoları olan yatak odaları, kendinizi Türk hamamında hissedeceğiniz geleneksel motiflerle donatılmış banyolar, geniş ölçekli, özenle seçilmiş malzemeler kullanılarak tasarlanan fonksiyonel ve şık mutfaklar, İhtiyacınıza yönelik kullanabileceğiniz çok fonksiyonlu odalar, her detayında şıklığa ve kaliteye dem vuran, rafine zevklere hitap eden iç dizayn. Ankavia Villaları ezberleri bozuyor ve şehrin en prestijli projesi sizleri bekliyor. Ankavia, mükemmelden biraz fazlası.